Evet, herkese merhaba tekrar. Ee, bir tür daha tanıtmak istiyorum sizlere. Fakat bununla alakalı şu anda üzgünüm. Yani tam üç gün önce burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane e, daha henüz yumurta halinde olan sezar mantarı vardı. üç günde tam bu boyutlara gelebileceğini planlıyordum ama çürüyebileceklerini hiç düşünmüyordum. Şöyle keşke daha güzel örneklerle bu tanıtma imkanım olsaydı sizlere. Ama maalesef benim bölgemde doğru dürüst bulamadığım bir tür. Mantarımız e, sezar mantarı, imparator mantarı. E, bilimsel ismi Amanita caesarea. Dünyaca ünlü, meşhur iyi mantarlardan. Köy göçüren Amanita phalloides'in kardeşi. E, aslında yani işte şu kesesi, rengi, yüzüğü, üzerinin turunculuğu açısından son derece ilgi çekici bir mantar. E, fakat ilk yiyenlerin, ki buna ben de dahilim, e, bu kadar zerafet içerisinde olan bir mantardan daha fazla lezzet bekliyor olmamız ki olmuyor maalesef. E, ilk yiyenler çok bir şey bulamıyorlar. Çiğ de yenilebilir ama bunlar yenilecek halden çıkmış. Bakın hep küflenmiş mantar. üç günde mantar alemi bu kadar çabuk bozulabiliyor. Ee, belki bu videoda bir örnek olmuş olur buna. Yazık olmuş. altı tane sezar çok iyi bir mantar aslında. Bakın bu daha yumurtadan çıkmadan bakalım şöyle küflenmeye başlamış. Görüyor musunuz? Daha yumurtadan çıkmadan küflenmeye başlamış. Ya bunların yenecek hali kalmamış. Buradaki de aynı şekilde. Biraz üzülsem de en azından tanıtma imkanım oldu size. Şimdi e, sezar mantarı bizim buralarda da bununla alakalı bir tür hikayeler var tabi. E, yok Sezar'la alakalı, Sezar'dan başkası yiyen kelle gidermiş falan da onu bilmem. Benim babam anlatır bu mantarı. E, altmış beş yaşında kendisi. Yani elli yıl önce on on beş yaşlarındayken bunu bizim buralarda adı yumurta sarısı mantarı olarak toplanıp e, çiğ çiğ de yedikleri bir mantarmış. Bu mantar çiğ de yenilebilir. Yumurta sarısı olmasının sebebi şu anda öyle bir örnek yok elimizde.
Beyaz bir keseden çıkarken kenarları şu kese, şu gördüğünüz kese, volvası diyelim, çorabı. Bunun içinden çıkarken şu turunculukta e, üzerinden çok şık görsellerle çıkar. Gerçekten de yumurta kırılmış da içinden sarısı görünüyor gibi bir hal alır. E, Amanita caesarea maalesef öyle dolu dolu topladığım bir mantar değil. Çok nadir bulabiliyorum ben kendisini. Gördüğünüz gibi üç günde çürümüş. Dün de gelseydim bir şey değişmeyecekti bu mantar için. Yine çürümüş maalesef yavru haldeyken bile. Ee, çiğ yenilebiliyor dediğim gibi, her türlü kullanılabilir. Ee, az pişirmek lazım veya bu lezzet almak istiyorsanız bence direkt şöyle sapı kesip olduğu gibi şunu e, şemsiye mantarında yaptığımız gibi olduğu gibi kızartmak en doğru yöntem. Ama maalesef e, kötü sürprizle karşılaştık. Daha da zaten rastlar mıyız bilemiyorum. Her yıl şurada bu, bu yerde bu mevsimde veya bazen bir iki ay sonra da tek tük bir iki tane çıkardı. Bu sefer altı tane çıktı. Çok sevindim. Tam üç gün önceydi bu sefer ama yetişemedik veya yetişsek de zaten her şekilde kurtlu olacakmış. Belki nemle alakalıdır. Ee, belki havasını bulamıyor. Bir sorun var bir, bir tarafta ama bunu da sizlere tanıtmış oldum. Şu biraz daha orijinale yakın bir örnek. Çorabı, yüzüğü az bir şey belli oluyor. Ee, bununla alakalı kanalımda Amanita muscaria file agarik denilen, yani sinek mantarı ile alakalı bir videom var. Bununla karıştırılabilecek tek tür bence o. Onun üzerinde benekleri vardır, beyaz beyaz peçe kalıntıları. Bir de onun altı beyazdır. O videomu da lütfen izleyin. Bunda ise bakın komple sarı bir sap, sarı bir yüzük, sarı lameller, e, turuncuya yakın, kırmızı, kızıl turuncuya yakın bir şapka üstü. Şapka kenarlarında da sarımtıra doğru açı, renk açılır. E, yani karışması çok zordur aslında. Dikkatli bakan bir gözle alakalı. E, bundan da böyle kötü örneklerle de olsa bir tanıtım yaptık. Görüşmek üzere.